Güzel Ülke Türkiye Kara Kutu kanalından herkese selam. Bize destek olmak için videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'de son birkaç gün içerisinde yaşanan yangınlar hepimizi şok etmiş durumda. Dile kolay. yüz on iki yangın. Söylemesi ne kadar kolay değil mi? Her şey önce Manavgat'ta eş zamanlı olarak çıkan dört yangınla başlıyor. Sonra ne mi oluyor? Adana, Osmaniye, Antalya, Mersin, Muğla, İzmir, Kayseri, Kahramanmaraş, Edirne, Kütahya, Balıkesir, Kilis, Kocaeli, Kastamonu, Sakarya, İstanbul, Hatay, Bursa, Diyarbakır, Karaman, Manisa, Bingöl, Kırklarelli, Bilecik ve Şanlıurfa'ya kadar ülkemizin her bir yerine yayılıyor. Bu şehirleri, yanan yerleri, yapılan müdahaleleri konuşmak çok kolay. Ciğerimiz yanıyor ama nafile. Haberlerde sabah akşam çıkan yangınlar konuşuluyor. Ama her zaman olduğu gibi susmayı tercih ediyoruz. Peki neden olanı değil de olması gerekeni konuşmuyoruz? Yapılan hataları neden konuşmuyoruz? Türkiye zaten bir afet bölgesi değil mi? Birçok afetle boğuşan ülkemiz neden bu kadar yetersiz kalıyor? iki bin yirmi bir yılına geldik ve ortaya çıkan tabloya baktığımızda bulunduğu çağ içerisinde bu tür olaylara karşı çağ dışı kalan bir ülkeden bahsediyoruz. Görünen köy kılavuz istemiyor. Şimdi dilerseniz gelin de yaşananlara bir bakalım. Bu işin çok geniş çaplı bir boyutu var. Alınmayan önlemlerden terör örgütlerinin sabotajlarına kadar. Parça parça hepsini inceleyelim. Birkaç gündür yangınlarla boğuşan bir ülkeden bahsediyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Olağanüstü bir hal var demek. Birçoğunuz bunları biliyorsunuz ama yine de hatırlatmakta, hafızaları tazelemekte fayda var. Böyle bir olayda Türk Hava Kurumu'nun teknik olarak müdahale etmesi gerekir. E o zaman neden müdahale edilmiyor dediğinizi duyar gibiyiz. Çünkü iki bin on dokuz yılında Orman Genel Müdürlüğü'nün ortak olarak çalıştığı Türk Hava Kurumu devreden çıkarıldı. Altı sık kullanılabilir dokuz uçağa sahip olan Türk Hava Kurumu'nun geri plana atılmasıyla birlikte yangınların tahrip oranları inanılmaz bir şekilde arttı.
Bu durumu örnekle açıklayalım. Türk Hava Kurumu son olarak iki bin on sekiz yılında görev yaparken beş nokta üç bin hektar orman yanıyor. Sonrasında ortaya çıkan tablo içler acısı. iki bin on dokuz yılında on bir nokta üç bin hektar, iki bin yirmide ise yirmi nokta dokuz bin hektar ormanımız yanıp kül oluyor. Yani sadece üç sene içerisinde bu rakam dört katına çıktı. Biz ne yaptık? Rusya'dan günlüğü bir nokta üç milyon T L'yi bulan üç uçak kiraladık. Yeterli mi? Değil. Alevler yayılmaya devam etti. Dışarıdan ne kadar destek alırsak alalım, öz kaynaklarımız kadar hızlı müdahale yapamayız. Gelin görün ki öz kaynaklarımız yok denecek kadar az. İşin biraz fiziksel kısmına girelim. Hepimiz okullarda yangınların neden çıktığını öğrendik değil mi? Yıldırım düşebilir, aşırı sıcaklar olabilir. Ama hiçbirimiz şunu öğrenmedik. Orman yangınlarının en büyük sebeplerinden bir tanesi insan faktörüdür. Yani sabotaj. Hele ki Türkiye gibi bir ülkede yaşarken bu ihtimali öğrenmeden okullarımızdan mezun olmak insanı bir hayli üzüyor. Dört bir yanı hain dolu bir ülkede sabotaj ihtimali kaçınılmazdır. Maalesef ki biz bu durumu yaşayarak öğrenmek zorunda kalıyoruz. Sabotaj kesinlikle göz ardı edilemez bir gerçek. Neden edilemez peki? Düşündünüz mü? Yangın çıkan bölgeler adeta savaştan yeni çıkmış gibi. Buna kim sebep olabilirdi? Hani az önce dört bir yanı hainlerle dolu bir ülke dedik ya. İşte olay tam da burada kopuyor. P K K militanı Şemdin Sakık bin dokuz yüz doksanlı yıllarda şu açıklamayı yapıyor. Silahımız tükenir, sayımız azalırsa Bodrum'a gider yatları yakarız, Antalya'ya iner seralarını yakarız, İstanbul'a çıkar arabalarını yakarız, İzmir'e ulaşır ormanlarını yakarız. Ve işte o sözler yıllar sonra yeniden akıllara geliyor. Eş zamanlı olarak başlayan, ülkenin can damarlarını yakan kişiler P K K'dan başka birisi olabilir mi? Yaşanan olaylar sonrasında öyle bir hale büründük ki tamamen varsayımlar üzerine hareket ediyoruz. Bir taraf yangınların sabote olduğunu savunurken diğer tarafsa bambaşka bir şekilde konuşuyor.
Bazen yeri geliyor olayı siyasete bağlıyoruz, yapılanlardan dolayı şikayet ediyoruz. Evet, haklısınız. Önlemler yetersiz, müdahalelere geç kalınabiliyor, koordinasyonumuz yok. Ancak bunu ülkece başarabilecek olan kişiler de biziz. Yangınla ilgili alakalı olan bir diğer kısım da varsayımcılık. Yaptığımız yorumlar, özellikle de sosyal medyada yaşanan bilgi kirliliği bizi kin ve nefrete sürüklüyor. En büyük hata da burada başlıyor. Yaşanan birçok olaya karşı çok iyi refleks alıyoruz. En önemli detayı kaçırıyoruz. Nasıl ki depremlerde, hatta daha birkaç gün içerisinde yaşanan sel felaketlerinde yaşanan dramı unuttuysak, bu ülkenin gündemi bir hafta sonra da bambaşka bir şekilde olacak. O yüzden nasıl ki şu an bu yangınlara tepki verdik, aynı şekilde ilerleyen dönemlerde de önlemlerin yeterli olup olmadığını takip etmeliyiz. Unutmamak gerekir ki birçok insan eleştirir, birçok insan konuşur ama çok azı yapar. Yetkililerin bir açıklama yapmasını beklerken yangınlardan daha fazla bizi üzen şeyler yaşanabiliyor. Türk Hava Kurumu Kayyım Heyeti Başkanı Cenap Aşçı, çocukluğundan beri büyüttüğümüz bir kızımızın düğünü vardı, oraya gitmek durumunda kaldık açıklamasını yapıyor. Sonra yoğun eleştiriler geliyor ve üzerine düğüne değil nikaha gittik diyor. Aslında kimse yetkililerden olağanüstü bir müdahale yapmasını beklemiyor. Tek isteğimiz ihmallerin ortadan kalkması. Muğla'da Büyükşehir Belediye Başkanı Gürün, Türk Hava Kurumu'nu aradığını ve görüşecek yetkili bulamadığını söyledi. İşte sorun da burada başlıyor. Çok basit şeylerin ne kadar çok şeyi değiştirebileceğini fark edemiyoruz. Alınacak basit önlemler büyük felaketlerin tek önleyicisidir. Yangınlara nasıl bir çözüm bulacağız? Bazı şeyler için artık maalesef iş işten geçti. O güzelim ormanlarımızda nice canlılar yok oldu. Orada yaşayan canlıların evleri göz göre göre yok oldu. Evet, yeniden o ormanların olduğu bölgelere fidanlar dikeceğiz. Yeniden canlandırmaya çalışacağız. Fakat bir takım şeyleri kontrol altına alamadığımız sürece, şimdi olmasa bile belki de bir yirmi otuz yıl sonra yeniden benzer felaketler yaşayacağız. Belki de güzel ormanlarımız bambaşka bir felakette yok oluncaya kadar sönmeyecek. İşte tam da burada bu yangınları çıkaranların her kim yaptıysa, her ne olursa olsun bir şekilde bulunması şart. Bu işin tek çözümü bu. Ama yetkili merci biz değiliz. Bizim tek yapabileceğimiz bu yaşananları bütün şeffaflığıyla bizden sonra gelecek nesillere aktarmak ve böylece felaketlerin önüne geçebilecek yetkinliğe sahip olan bir nesil yetiştirmek olacaktır.
Alman yazar Goethe ne güzel demiş. Çözümde görev almayanlar problemin bir parçası olurlar. Biz çözüm üretmedikçe olan masum canlara oluyor. Şahin Akdemir. Henüz yirmi beş yaşında gencecik bir çocuktu. Marmaris'in İçmeler bölgesinde itfaiye ekipleri yangınla canla başla mücadele ediyordu. Akdemir ise müthiş derecede iyi niyetli bir hareketle yangın ekiplerine içecek su taşımak için gönüllü olarak motoruna bindi. Fakat bir kaza geçirerek alevlerin arasında can verdi. Sosyal medyadan yaptığı bir paylaşımda ise son sözleri şu oldu. Yangıncılara su taşıyacağız yine. Allah hayırımızı kabul eylesin. Yangın hala devam ediyor, biz su taşıyoruz hala. Su taşımaya devam. Çok vatansever bir ülkeyiz, ne olursa olsun, vatanı için her şeyini feda edebilecek bir milletiz. Bu ve buna benzer olaylarda hep bir kahraman çıkıyor. Misal, İzmir depreminde saatler sonra kurtarılan Ayda Bebek, yangında hayatını kaybeden Şahin Akdemir. Bu kahramanların ortaya çıkmasının tek sebebi belki de alınamayan önlemler. Olsun, varsın ülkemizden kahramanlar çıkmasın. Yeter ki biz yeterli önlemleri alalım. Masum canlar yeter ki yaşasın. Videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türkiye'nin Kara Kutusu.